Yenişehir'de toplu çalışıyorduk. Çavuşumla beraber aşağı tarafta temizlik yapıyorduk. Orada bayrağımı gördüm. Elbisemle sildim, cebime koydum. Ki bizim bayrağımız hiçbir zaman yere inmez, her zaman dalgalanır.
Bununla ilgili bir şey söyle.
Kars Belediyesi Çözüm Merkezimize sağ olsun duyarlı bir vatandaşımız telefon vasıtasıyla ulaşıyor. Personelimizin örnek davranışından dolayı teşekkürde bulunuyor. Kamu kurum kuruluşlarıyla vatandaşların böyle iç içe olması tabii ki sevindirici ve duygulandırıcı bir olay. Personelimiz olması gerekeni yapıyor. Tabii ki Türk bayrağımız şehitlerin kanıyla sulanmış mukaddes atımızdır. Bundan dolayı da biz personellerimize bu konuda duyarlı olmalarını her zaman söylüyoruz.
Sabahleyin işe giderken belediye personellerinin burada çevre temizliği vardı. Çevre temizliği yapan görevli arkadaşları izliyordum. Arkadaşım beklerken. Bir personel çok duyarlı bir hareket yaptı. Çöplerin içinden bulduğu Türk bayrağını güzel temizledi, katladı. Hatta öptü diye gördüm. O kadar emin değilim ama mesafem biraz vardı. Çok güzel bir davranış sergiledi. Ben de duyarsız kalamadım. Geldim yanına, ismini soy ismini sordum. Teşekkür ettim davranışına. Çok da güzel bir davranıştı. Başındaki kısım amirine de teşekkür ettim. Sonradan belediyeye ulaştım. Özellikle kurum amirine, temizlik müdürüne, personellerindeki bu duyarlılığa hepsine teşekkür ettim. Güzel bir davranıştı. Yani benim gözümde çevrenin temizliğinden ziyade o davranış her şeyden kıymetliydi.